Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde depo programı dersinin e, ikinci dönem ünitelerinin işletmeye uygun el terminali seçimi konusuyla devam edeceğiz. İşletmeler faaliyetlerine uygun, hızlı çalışan ve gelişen teknolojiye göre güncellenebilen, belli bir sürede garantisi olan, öğrenilmesi ve kullanımı kolay, satış sonrası teknik destek ve altyapı kurulum hizmetlerine sahip firmaların el terminallerini tercih etmeleri gerekiyor. Çünkü ben bir el terminali aldığımda bunun bir telefon gibi hızlı çalışmasını isterim. Gelişen teknolojiye göre güncellenebilmesini isterim. Windows kullanıyordur, Android kullanıyordur. İhtiyaçlarımız ne oluyorsa, işletmede ihtiyaçlarımız ne oluyorsa, atıyorum beş sene sonra, bu beş sene sonraki güncellemeleri de alabilen, e, tabii ki genelde iki sene oluyor, garantisi olan, öğrenilmesi de kolay, kullanımı da kolay ve en önemli şeylerden biri satış sonrasında teknik destek ve altyapı kurulum hizmetlerine sahip olan firmaların el terminallerini tercih etmeleri gerekiyor. Bir firma işletmeye uygun el terminalini nasıl seçer dersek kısaca bu şekilde seçebilir diyoruz. El terminalleri yine küçük el bilgisayarları olduğu için aslında işlemci hızı, hafıza alanı, ekran tipi, dokunmatik olabilir, renkli, göz sağlığına uygun ve benzeri gibi. Veri aktarım hızı bilgisayarlara veya bazı el terminalleri arasında olabilir. Farklı barkod tiplerini algılayabilme özelliği ki bu konunun devamında da barkod tipleri var. Onlardan da bahsedeceğim. Kamera sistemi, boyutu, ağırlığı, çalışma süresi ve dayanıklılığı gibi teknik özellikler bakımından kullanım amaçlarına uygun olması gerekiyor el terminallerinin. E tabii ki maliyetleri yüksek, fiyatlarına baktığımız zaman on altı on yedi bin bandında da var şu anda. E, kırk kırk beş bin lira arasında ortalama bir el terminali satın alabilirsiniz. O fiyatlar da var. Tabii ki daha yüksek fiyatlara da var. Bu kullanılan malzemeye göre, içindeki yazılıma göre değişebiliyor. E, gereksiz masraf yapmamak için tabii ki ihtiyaçları karşılayabilme durumuna göre tedarik edilmesi gerekiyor. Eğer siz işinizin üzerinde bir ekipman alacaksanız e, tabii ki gereksiz masraf yapmış olacaksınız. Buna da e, el terminali alınırken dikkat edilmesi gerekiyor. Şurayı kaydırdım. E, el terminallerinin hangi faaliyetlerde, ne sıklıkla ve ne amaçla kullanılacağı tabii ki önceden net olarak belirlenmesi gerekiyor ki buna göre bir el terminali bulalım ve alalım. Verimlilik analizleri yapılabilir bununla ilgili ve el terminalleri yeterli sayıda temin edilmesi gerekiyor.
Çalışan iki kişi veya üç kişi var diyelim ki, küçük bir firma olsun. Ee, orada belki bir tane el terminali yeterli olabilir, belki iki tane olabilir ama binlerce kişinin çalıştığı yerler, e, yüzlerce kişinin görev aldığı depolar var. E, buralarda da el terminali alırken tabii ki verimlilik analizi yapıl-, yapılmak durumunda. E, bu da mecbur. İşletmeler bu faktörlere göre el terminali alırlar. Bir sonraki konumuz el terminali ile bağlantılı unsurlar olacak ve barkod etiketlerini göreceğiz. Çeşitli barkod tipleri olacak. Ee, bu iki videoyu birbirinden ayırmak istedim. Konular birazcık farklı olduğu için. Artık bundan sonra barkod konusuna doğru geçeceğiz. Ee, videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Sonraki konularda görüşürüz.